Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin ismiyle başlayıp rahmetini umduğumuz, hem dünyada yaşadığımız hem de ahirette o özel kılacağı, muttakiler için yazdığı güruha dahil olabilmek, o kimseciklerin arasında bulunabilmek için, bizi salihlere ilhak etmesi için dua ettiğimiz, Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin bize daha işin başında, kitabının girişinde rahmetinden söz ederek rahmetine çağırdığı büyük bir açılımla kitabına başlıyoruz. Ümidin daha baştan yaşandığı, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin daha dünyadan yaşandığı, ahirete dönük olarak da sonsuz bir beklentiyle ümit edildiği, vaadinde hilaf olmayan, vaadi hak olan Cenab-ı Hakk'ın kitabının ilk ayeti, neredeyse bütün hem zatını tanıtması bakımından, hem hayatı yaşatması bakımından, hem de sonsuz bir ahireti ve mutluluğu vaat edip bildirmesi bakımından bütün esaslara muhtevi, hepsini içermekte. Biz bu esasları hem varlığımızı hem geleceğimizi, hem Yaradanımızı hem bu zayıf, çaresiz kulluğumuzu içinde okuduğumuz bu besmeleden hemen sonra Allah Azze ve Celle'ye kulluğumuzu sergiledik. Elhamdülillah, hamd ederek bize bildirdiği bu muştuya şükür ile, hamd ile cevap verdik. Alemlerin Rabbini tanıdığımızı ve ona hamd ettiğimizi, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Bize zatını tanıttığı şekliyle Er-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim, alemlerin Rabbine hamdolsun. Biz bu çağrıyı kabul ettik. Biz bu davete çoktan ümit bağladık. Biz daha besmeleyi çekerken kendimizi bu yolculuğun içerisinde bize iradeyi arz ettiği zamandan beri hayatın içerisinde Cenab-ı Hakk'a cehaletle değil, Zulüm ile değil, zulümden sıyrılarak, cehaletten sıyrılarak, çoğu insanın zalim ve cahil olduğu bu hayatta bizlerin de zalimlikten ve cehaletten payımızın olduğu, suçumuzun, vebalimizin çokça olduğu bu hayatta bundan sıyrılabilmeyi adım adım, özellikle Cenab-ı Hakk'ın bize vesile olarak nasip ettiği namaz gibi, oruç gibi, hac gibi, zekat gibi araçlarla, bunlar meşru vesilelerimiz, Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzu yaşarken bunlar ile bir yandan da bunlar ile biz bu cehaletimizden وَكَانَ الْاِنْسَانُ ظَلُومًا جَهُولًا, cahil ve zalim oldu dediği Cenab-ı Hakk'ın bu zulmümüzden ve cehaletimizden sıyrılarak adım adım cehaletten aydınlığa, Allah'ı tanımaya ve bilmeye, zulümden Cenab-ı Hakk'ın hakkını tanımaya ve bilmeye ve hayatımızda bunlara karşılık vermeye, alan alan kapatarak ne kadar bölgeyi temizleyebilirsek, kirimizden, pasımızdan, kötü alışkanlıklarımızdan ve kötü huylarımızdan Allah Azze ve Celle'ye, onun emir ve yasaklarına, olur dediklerine ve olmaz dediklerine ne kadar dikkat edebilirsek, o kadar zulümden ve cehaletten arınabilmiş, paklanabilmiş ve Cenab-ı Hakk'ın vaadine tutunabilmiş oluruz. Bu besmele ile başlayan ilahi rahmetin bizi zulümden de, cehaletten de zatına çağırdığı, takvaya çağırdığı, arınmaya, paklanmaya çağırdığı, hepimizin ihtiyaç duyduğu bir vesiledir. O yüzden her namazda bunu tekrar eder. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki bize en son söyleyeceğini adeta en başta söyleyip açık bir çek gibi rahmetini bize baştan vaat edip hangi halde durumda olursak olalım çağrısını bize yinelemiş ve ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, ey kendilerine günah işlemekte ziyan etmiş kullarım, la taqnatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden sakın ha ümidinizi kesmeyin diye yolun ne kadar uzağında, gerisinde, berisinde kalmış isek dahi bizi kitabının daha ilk ayetiyle rahmetine çağırmış, hamd ile aramızdaki bu ilişkiyi kurmuş ve elhamdülillahi rabbil alemin.
Alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Ben de varım diyen kulun adı okunduğunda sınıfta burada demesi gibi huzurda hamd ile ben de buradayım ya Rabbi, rahmetine hali hazırda yaşadığım rahmetine hamd eder ve vaat ettiğin rahmetine de ümitle sarılır ve tutunurum. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Rahman, Rahim, alemlerin Rabbi. Sen ki adınla böyle başladın, ben de sana adınla böyle hamd ederim. Sen Rahman ve Rahimsin. Resulullah'ın demesi gibi, Allahümme Rabbi inni la uhsi senâen aleyk. Allah'ım ben seni övmede yeterli olamam. Ben seni övmeye muvaffak olamam. فَاَنْتَ كَمَا أَثْنَيْتَ عَلَى نَفْسِكَ. Sen zatını, kendini nasıl övdüysen öylesin ya Rabbi diye onun dediği gibi biz de Cenab-ı Hakk'ın zatını Rahman ve Rahim olarak övmüşken hamdimizi de Cenab-ı Hak bize aynı şekilde yaptırdı. Rahman, Rahim, alemlerin Rabbi, sana hamdolsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim.